Arkadaşlar merhaba. Hedef Direktör'den Taner ben. Bugün sizlere Nix 800 Pro Plus modeli. Cihazımız altın, gümüş, elmas, boşluk, para, kaya kısası, dere yatağı, artı bakır bulma özelliğine sahip. Bir 500 metre mesafede tarama yapıyor. Maksimum 12 metre derinlik alma imkanınız var. Bakın 4 antenlidir mineral kalibrasyonludur. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller Türkiye'nin her yerinde bulunuyor. Montajı basit. Şayet alma niyetiniz olursa PTT kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. cihazın Türkçe kullanma kılavuzu. 2 sene servis garantili. Ayrıca hediyetdedektör.com sitemize giriyorsunuz. Orada peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız var. Ayrıca de N11 mağazamızdan kredi kartını alma imkanınız vardır. Yani bizim firma kurumsal bir firmadır. 44 senelik firma. Yerimiz yurdumuz Karaköy Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Dile kolay. 44 seneden beri aynı yerdeyiz. Sabit telefon numaramız Değişmeyen numaramız 44 seneden beri 0212 245 44 84 0545 245 44 84 cep numaram ayrıca WhatsApp, WhatsApp numaram sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık bakın sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık dükkan saat 8'e kadar açık değil takılın bir şey olursa da alo deyin buradan da yardımcı oluruz şimdi arazi kısa test videosunu çekeceğiz Altında gümüşle nasıl tepki veriyor? Artı cihazı nasıl kullanacaksınız? A'dan Z'ye anlatayım, kullanımımızı şey yapayım, göstereyim. Şu ürün, görmüş olduğunuz ürün, şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Alan vatandaşlarımız hepsi memnun. Önünden içimiz rahat. Firma olarak da garantisi var. Hedef dedektör şey olarak da. Artı iki sene servis garantisi ve Türkiye piyasasında ikinci eli bulamazsınız arkadaşlar. Biz eminiz. Başta. altınımız. burada da gümüşümüz. Yeni olan arkadaşlardan alışveriş yapmaya bakın. Bizim yerimiz 44 seneden beri aynı yerde sabit, stabil şekilde sabah 9 normal dükkanımız açılır. Telefonlarımız da saat 8'e kadar açıktır. Şimdi altın konumunu alıyoruz. 16 düğmesinden açtık. Şurada programdan Gold'a getirdik altın. Derinlik ilk etapta 4 metreye getirdik ama şu an 500 metre mesafede tarama yapıyoruz. Derinlikte normal şeyini test amaçlı olduğu için yüzeysel normal gördüğünde üzerine geldi, 360 derece dönecek. Şimdi biraz mesafeyi açıyorum, uzaklaşıyorum. Bakın arkadaşlar, cihaz ne zaman nasıl yapıyor bu şöyle şekilde? Bu şekilde tuttuğumuzda şöyle oluyoruz, böyle yok. Bu şekilde tuttuğum zaman taramasını yapıyor normal cihaz. Normal cihazın sağdan sola soldan sağ fark etmiyor, direkt onun yönünü veriyor. Şimdi gümüş bölümünü alalım. Altındaki teslimli mutabık olduk. Gümüşü aldık. altın dibinde cihazı yine aynı şekilde tutuyorum. Bakın altını hiç görüyor, Kes geçiyor, direkt döndü. Bakın geçti. Normal üzerine geldiğinde de aynı şekilde stabil işte dönüyor. Arkadaşlar normal cihazın diğer modları da var mevcut. Yani elmas, para, bakır, e, dere yatakları, kaya kasaları falan boşluk. Bu altınla da gümüşte nasıl tepki veriyorsa biz zaten test amaçlı. Daha önce de bunun videoları vardı. Ve biraz önce dediğim gibi Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Alan vatandaşlarımız hepsi memnun. Derinlik tespitini, tespitini antenlerden alabiliyorsunuz. Antenler kapalı iken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldiği cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metre şayet hızlı dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede dönmüyorsa en son boğum 10 metre. Bu derinlik tespitini alma imkanınız mevcuttur. Ayrıca Hedef direktör bünyesinde pinpointlerimiz de mevcuttur. Bunlar da yataklarında, kaya kasalarında bulma metal varsa maksimum 5 metre şey 5 santime kadar bu özelliğine sahip. Objenin büyüklüğü de yakalarsa en fazla görece 10 metre şey 10 santimdir. Bu ürünü de hedef direktör büyüsünden de temin edebilirsiniz. Şimdi yine başa dönelim. 44 sene bile kolay hedef direktör. Tabii değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Sabit telefon numaramız 44 seneden beri aynı sabit 212 245 44 84. 0 545 245 44 84 cep numaramız. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olsa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. PTT tekrar böyle gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsun. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıca N11 mağazamız bakın kurumsal bir firma olduğumuz için diğer merdiven altı satıcının böyle kalkıp da N11 mağazasında falan satışı falan imkansız. Ne yapıyorlar? Satana kadar abicim sattıktan sonra telefonlar engelleniyor. Cihazda elinizde kalıyor e, N11 mağazamızdan taksit alabilirsiniz. Hedef dedektör bünyesinde peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız var. Bizi aramadan alan tanıma veya dedektör almayınız. Hedef dedektör iyi günler dileriz.